Ses karnımdan geldi. Çok acıktım.
Ben de acıktım. Aa, şansımız döndü. Hadi gel.
Başkasının bahçesine izinsiz mi gireceğiz?
Aa, gel bakalım evde kimse var mı? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Kimse yok galiba. Ya belki de telefon etme şansımız olurdu.
Karnımızı doyuralım bari gel.
Ya olmaz, izinsiz alamayız.
Şimdi olur. Hadi gel.
Olgunlar yukarıda.
Nasıl çıkacağım ki ya? Merdiven falan yok mu buralarda?
Ya ne merdiveni? Sen küçükken hiç ağaca çıkmadın mı?
Yo, düşerim diye annem izin vermezdi ki.
Tamam, ben çıkarım. Zaten çocukluğum ağaç tepelerinde geçti.
Bak dikkat et düşme. Ayağını incitirsin sonra kendini taşıtırsın bana.
Çok komik. Ya dikkat etsene, nereye bakıyorsun aval aval?
Ya ne kızıyorsun hemen? Tamam, tamam hadi at, bu sefer tutacağım. Hadi in.
Tamam ama yardım et bana, tut beni.
Tamam.
Ay. Ay. İyi ki bir yardım et dedik.
Pardon. Ne kadar ağır olduğunu unutmuşum.